Bir Anadolu köyündesin. Her yer cıvıl cıvıl. Nasreddin Hoca yine bir iş peşinde. Bir gün Nasreddin Hoca o meşhur gülümsemesiyle komşusunun kapısını çalmış. Kapıyı açan komşusuna bakmış ve demiş ki, "Ah benim değerli komşum, şu şahane kazanın var ya, bana ödünç verir misin? Çok mühim bir işim var da." Komşusu biraz tereddüt etmiş ama hocanın o tatlı diliyle yelkenleri suya indirmiş. "Tabii hocam, ama aman diyeyim sağlam getir." Aradan birkaç gün geçmiş. Hoca kapıya gelmiş, elinde komşusunun kazanı ama kazanın içinde bir sürpriz var. Küçücük bir tencere. Komşusu gözlerine inanamamış. "Hoca, bu da ne?" Hoca yüzünde muzip bir ifadeyle cevap vermiş. "Komşum, müjde. Senin kazan doğurdu." Komşusu bir an şaşırmış, sonra bu beklenmedik hediye karşısında gülümsemiş. "Vallahi bravo! Sağ ol hoca. Vallahi ne güzel bir kazanmış bu." Ama iş burada bitmemiş. Hoca bir süre sonra yine kapıyı çalmış. "Komşu, o güzel kazandan bir kez daha ödünç verir misin? Çok lazım oldu yine." Komşusu, belki bu sefer de bir şey doğurur diye düşünmüş ve kazanı vermiş. Ama ne oldu dersin? Günler geçmiş ama hoca bir türlü kazanı geri getirmemiş. Komşusu sonunda dayanamamış, doğruca hocanın kapısına gitmiş. "Hoca, ne oldu bizim kazan?" Hoca kapıyı aralamış, yüzünde üzgün bir ifade. "Komşum, başın sağ olsun. Senin kazan öldü." Komşusu sinirlenmiş. "Ya hoca, kazan hiç ölür mü?" Hoca gayet sakin bir şekilde omuz silkmiş. "E komşu, kazan doğurabiliyorsa ölmesi de normaldir, değil mi?" Hocanın bu lafıyla komşusunun yüzü düşmüş ama olan olmuş artık. İşte hocanın zekası yine herkesi hem şaşırtmış hem de güldürmüş.